Minigastrik bypass ameliyatı geçirdim. Kerim hocam yaptı sağ olsunlar. Ee, ameliyattan önce yüz yetmiş kiloydum. Ee, kilo alma sebeplerim işte, e, do- daha doğrusu doğuştan bir kilom vardı da e, spor yapıyordum bir ara. Sporda bırakmak zorunda kaldım derslerden dolayı. Tabii bırakınca da sporu biliyorsunuzdur. Ee, daha bir şekilde kilo aldım. yüz yetmiş kilo oldum. Ondan sonra ameliyat olsam mı olmasam mı diye hep bir tereddüt halindeydim. Ee, sonra annemler e, sağ olsunlar benim için araştırmalar falan yaptı. Kerim Hoca'yı buldular. Ee, Kerim Hoca sayesinde e, ben de ilk baş böyle tereddütteydim. Ama sonra gittim, konuştum. Çok sıcakkanlılığı sayesinde ameliyata karar verdim. Ee, ve hani cidden şu anda olmam gereken kiloya doğru gidiyorum yaşıma göre. Ee, yüz yetmiş kilo girmiştim. Şimdi yüz otuz kiloya düştüm iki ay kadar bir süre içerisinde. Yani toplam kırk kilo kadar bir kilo verdim. Ve bu böyle devam ediyor iki ay içerisinde. Kerim Hoca'ya cidden çok teşekkür ediyorum.